Sağlık turizmi yaparken işletmenizi nasıl batırabilirsiniz? Bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Günümüzde birçok hastane, klinik, saç ekim merkezi, estetik klinikleri, diş klinikleri sağlık turizmi yapmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili bize gelen taleplerde birçok firmanın aslında bir altyapısının, bir hazırlığının olmadığını görüyorum. Dolayısıyla ben bu hazırlıkların ilk önce oluşturulması ve ilgili bilgi verdikten sonra müşterilerin tüm çalışmalarına başlamayı tercih ediyorum. Çünkü başarısızlıkla sonuçlanacak olan bir çalışmayı yapmanın da çok da fazla anlamı yok. Uzun vadeli bir şekilde müşterilerle çalışmayı daha çok tercih ediyoruz açıkçası. Satış personeli olmayan, dil bilgisi olmayan, yani İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca gibi dillere hakim satış personeliniz yoksa, doğru şekilde organize edilmiş bir internet siteniz yoksa, minimum 4 dilde yapılmış olan, araç konusu temin edemediyseniz, otellerle anlaşmalar yapamadıysanız, çünkü kişi size soracak ben nerede kalacağım? Şu otelde kalacaksın deyip otelin fotoğraflarını gönderebilmeniz lazım. Beni hangi araçla alacaksınız? Aracın fotoğraflarını göndermeniz lazım. Bütün bu hazırlıkların hiçbiri olmadan direkt olarak ya ben çok iyi bir saç ekimciyim, çok iyi bir doktorum, çok iyi bir çene cerrahıyım, çok iyi bir rinoplasti uzmanıyım veya çok iyi bir cerrahım. Evet, çok iyi bir cerrahsın, sıkıntı yok. Fakat altyapın var mı? Yok. Evet, eğer çok sağlık turizmi işletmenizi batırmak istiyorsanız hiçbir hazırlık yapmanıza gerek yok. Bir satış elemanına ihtiyacınız yok, bir araca ihtiyacınız yok, otellerle anlaşmaya ihtiyacınız yok. Hatta ve hatta sağlık turizmi yetki belgesine de ihtiyacınız yok. Ne gerek var? Zaten amaç işletmemizi batırmak. Dolayısıyla hemen bir tane ajans bulursunuz. Dersiniz ki benim reklamlarımı çıkın. Onlar reklamları çıkarlar. İngilizce, işte Almanca, Fransızca, İtalyanca reklamları çıkarlar. Sizin de bir tanıdığınız varsa veya Google Translate üzerinden bunlara cevaplar verilir ve sıfır hastayla veya çok az hastayla, yani ayda 300 bin 400 bin lira reklam bütçesi harcayıp bir hastada iki hasta getirmeye çalışan firmalarla karşılaştım ben. Bu firmalar hakikaten çok ciddi bir azimle, çok ciddi bir çabayla işletmelerini batırmaya çalışıyorlar. Çok kısa sürece de başarılı olacaklarını biliyorum ben. Burada hiçbir hazırlık yapmazsanız, satış personelleriniz yoksa, ya işte benim işte bir arkadaşım var Arapça biliyor, işte ben Orta Doğu'ya reklam çıkmak istiyorum. Ya Arapça bilmesi neyi değiştirir? Satış personeli mi? Satış eğitimi var mı? İkna kabiliyeti var mı? Medikal geçmişi var mı? Yok. Çıkalım. Nasıl olsa oradan müşteri gelir. Gelir, beklersin. Çok beklersiniz ama. Beklersin, sıkıntı yok. Ya da işte ben İngiltere'ye reklam çıkmak istiyorum. Ya ben de İngiltere'ye reklam çıkmak istiyorum. Ama çıkamıyorum. Çünkü o konuyla ilgili bir altyapım yok. O zaman çıkmamalıyım. Çünkü ben çıkmak istiyorum dediğiniz bir ülkeye ayda 15-20 bin lira para harcayacaksınız. Yani şu var, sizin trilyonlarınız vardır. Bu parayı harcamak istiyorsunuzdur. Hayatınızda bir değişiklik, bir macera istiyorsunuzdur. Maceranın kralını sağlık turizmi size yaşatır. Bir de üstüne sağlık turizmi belgeniz olmadığı için güzel bir ceza yersiniz. Harika olur. Çok güzel. Üzerine beraber kahvemizi içeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.